Dikkat, dikkat!
Privet meteoheroes. Müzik seansınızı böldüğüm için üzgünüm ama bu görevde tamamen farklı bir sıkışıklık söz konusu.
Meyveyle mi alakalı?
Aslında dumanla alakalı trafik sıkışıklığı. Rusya'nın başkenti Moskova şehrinde meydana geliyor. Birçok insanın araç kullandığı ama kaza yapanların tüm sokakları kilitlediği bir kavşakla alakalı.
Orası inanılmaz soğuk. Sıkışıkta kalan insanlar ısınmak için motorlarını çalıştırıyor. Bu da egzoz gazının artmasına ve üstlerinde egzoz bulutu oluşmasına neden oluyor.
Oh, ne kötü. Sızlanan insanlar. Bu niye sorun olsun ki? Bakın, kulaklarınızdan bile duman çıkıyor. <laughs>
Moskova Belediye Başkanı bizden yardım istedi. Yardımınıza ihtiyacı var meteoheroes. Pluvia ve Thermo, görev sizin.
Evet.
meteoheroes hazır mısınız? İstikamet Moskova.
Hiper meteo bandı.
meteoheroes, geldiğiniz için teşekkürler. Durum gerçekten çok sıkıntılı. Tam kavşağın girişinde bir trafik kazası var. Küçük bir kız annesi ve köpeğiyle arabada sıkıştı.
Biraz daha dayan hayatım, birazdan kurtulacağız.
Olik benimle olduğu sürece ben gayet iyiyim.
Arabanın kapıları kaza sırasında sıkışmış. İtfaiyeciler oraya ulaşmaya çalışıyor ama araba yığınları yüzünden zorlanıyorlar.
Egzoz bulutu büyüyor. Ayrılalım. Egzozu bana bırak.
Ben de anne, kızı ve köpeğini kurtarayım. Sıvılaş. Ah! Sizi oradan çıkaralım. Hmm, bu biraz zor olacak gibi ama denemeye değer. Sıvılaş. Kapatan bir mekanizma var. Önce bunu... Evet. Pluvia!
Yaşasın! Ee, biliyorum. Burası çok soğuk. Ama motorlarınızı kapatmanızı istiyorum. Egzoz gazı başınızın üzerinde tehlikeli bir bulut oluşturdu.
Aa!
Merak etmeyin. Termal akım. Sen duman oluşumunu önle. Ben de birkaç dakikalığına ısınmayı halledeceğim. <laughs>